Şimdi sünnet, Peygamberimizin yaptığı fiili yapmak, söylediği sözü tutmak, beğendiği şeyi yapmak. Bunlara sünnet deniyor. Bunlara sünnet deniyor. Evet, Peygamberimize izafe edilen dinde Peygamberimizin sözü Allah'ın emrinden sonra ikinci kaynaktır. Allah da emrediyor. Fettebi'un nebiyyil ümmi. Atiullah ve atiur Rasul. Allah'a itaat edin, peygambere de itaat edin. Ve Allah buyuruyor, Ümmi Peygamber Muhammed Mustafa'ya tabi olun. Böylece şimdi bir adam peygamberin sünnetini yaptığı zaman Allah'ın emrini tutmuş oluyor bu ayetlere binaen. Ondan dolayı evet, basit deyip şimdi böyle akım var da onun için durup durup dönüp dönüp hocalardan ya önemli farz şeylere bakalım, yani sünnet teferruat diyenler hocalar var. Bize de oradan çok çatıyorlar. Ya böyle şeylerle uğraşıyorsun hocam filan diye. Böyle şimdi Allah'ın emrettiği şey teferruat olur mu? Yani böyle çok büyük akım var. Çok değil bunlar ama böyle bir güzel bir gidişimiz var. Ondan dolayı <laughs> şimdi aynı Arabistan'da işte sünnet kılınmıyor, tesbih çekilmiyor. Halbuki Peygamberimiz böyle ne kadar müjdeler vermiş, yapmıyorlar. Peygamber bunu yapmadı diye. Şimdi bu akımlara gelen adamlar yanlış bir yer. Efendim, Allah'ın emridir. Hangi konuda olursa olsun peygamber yaptı diye bir şey yapmak Allah'ın emridir. Mesela sağ elle yiyeceksin. Sağ elle su içeceksin. Sol elle yemek haram değil. Günah değil. Ama peygamber diyor ki sağ elle yiyin, sağ elle için diyor. Ayakta su içmeyeceksin. Suyu 3 defa da içeceksin. Besmele çekeceksin her yemeğin başında, suyun başında. Kıble tükürmeyeceksin. Kıble ayak uzatmayacaksın. Evet, evet şimdi size de çatacağım. Burada cemaatte namaz kılıyor. Yani biz tabii size kardeşimizsiniz. Camilere gidiyoruz. Cemaatin yarısı baş açık namaz kılıyor. Evet, Cuma'ya gidiyoruz mesela. Cemaatin yarısı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç baş açık yemek yememiş. Tuvalete girmemiş. Sadece ihramda baş açık bulunmuş. Yani başını örtmek sünnet. En güzeli sarıkla örtmek. Ama sarık şimdi evvelce yasaktı ama şimdi giyen de var. Zamanında belki herkes giyebilir. Takkeyle başını örtmek sünnettir. Ama adam namaz kılarken hiç oralı değil. Hiç başını örtmeyin, etmeyin, eylemeyin. Bizim öğrencilerimiz de maalesef ikaz edin. Siz yaşlısınız, tecrübelisiniz. Evet, bunlar okumuş filan ama kardeş, yavrum, evladım ya böyle söyleyin güzellikle.
Baş açık namaz kılmasınlar. Baş açık namaz kılmayın. Kılanlara güzellikle kalbini kırmadan sünneti ihya etmek çok önemli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini ihya ederler. Onlar benim halifelerimdendir diyor. Dikkat edin. Hazreti Ebu Bekir sınıfına sokuyor. Peygamber sünnetlerini yapanlara bunu aman sünneti önemsiz deyip de bazı profesörler var öyle. Çok değil de. Evet ya teferruat ya bunlar falan demeyin. Teferruat olmaz. Evet. Sağ elinize yiyin, sağ elinle için, ayakta su içmeyin, üç defa da su için, besmele çekmeden yemek içmek yok. Kıbleye tükürmeyin, kıbleye ayak uzatmayın. Evet, baş açık namaz kılmayın. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerini hayatımızın her safhasında uygulayalım. Benim sünnetimi öyle uygulayanlar diyor, benim halifelerimdendir. Evet, öyle diyor. Allah onlara rahmet etsin, lütfetsin, fazla ihsanda bulunsun. Evet, fazla ihsanda bulunsun. Dua ediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dua ediyor Peygamberimiz ve bu duayı da aziz milletimiz görmüş. Arz ettiğim gibi 50 bin kişi o zaman bomba yok, uçak yok. Kılıç kılıca savaş var, yeke yek savaş. 50 bin kişi, 200 bin, 250 bin kişi darmadağın etmiş. Çanakkale'de böyle kazanmışız. Hatta 15 Temmuz'da bile bu halkımızın peygamber olan sevgisi, bağlılığı sebebiyle Cenab-ı Hakk'ın lütfuna uğradık da yoksa bizi şimdi Suriye'ye döndüreceklerdi, darmadağın edeceklerdi. Aman bunu şey etmeyin, ihmal etmeyin. Şimdi Cuma'da kıldık şimdi. Müezzin televizyon dinliyor tabii, Araplar dinliyor. Araplar Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Efendimiz Bey, ben de 70 senedir bu işlerle uğraşıyoruz. Hiç Türkiye'de Türklerin Allahu Ekber, Allahu Ekber dediğini duymadım arkadaş. Bu televizyon çıkandan çıktı bu. Efendimiz çünkü sünnet olan Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayyâle salah, hayyâle salah, hayyâle salat, hayyâle salat değil. Şimdi Cuma'ya gittik. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Araplar öyle okuyor ya. <laughs> Halbuki ben 70 senedir hiç Türklerde böyle okuyuş görmedim. Araplar Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Neden biz sünnete tabiiz? Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki el ezanü cezmün vel ikametü cezmün. Ezan da kâmet de sonu kelimelerin, cümlelerin sonu hareketsiz okunur. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber denir. Peygamberin hadisi bu. Türkler bunu uyguluyordu. Şimdi hocalar bakıyorum ben Allahu Ekber, Allahu Ekber <laughs> diyor. İşte radyoda görüyor çünkü.